Yüce Allah'ın bizlere sunduğu nimetler arasında bazıları var ki her haliyle tam bir şifa kaynağı. Elbette tüm besinlerin faydalarını saymakla bitiremeyiz. Ama biz bu videomuzda Kur'an-ı Kerim'de ismi geçen, insan vücuduna faydalarıyla bilinen besinlerden bahsedeceğiz. Başlarken iki saniyenizi ayırarak kanalımıza abone olabilirsiniz. Bu besinlerden ilki maalesef ülkemizde genellikle Ramazan geldiğinde tüketilen hurma. Hurma Meryem suresinde geçen son derece faydalı bir yiyecektir. Lifli yapısı, doğal şeker ve azot, fosfor, potasyum, demir gibi mineraller içermesiyle hurmanın faydaları saymakla bitmez ve birçok hastalığa iyi gelmektedir. Daha çok kurutulmuş halde tercih edilen hurmanın yaş halde tüketilmektedir. Hurma hayati besinler olan şeker, protein, lif ve yağ içermesi nedeniyle tek başına vücudun ihtiyaçlarını karşılayabilir. Bunların dışında birçok mineral ve vitamin içermesiyle vücudumuzun enerjik olmasını sağlar. Peygamber Efendimizin hurmayı sütle birlikte tüketmesi, süt ve hurmanın insanın günlük besin ihtiyacını tamamen karşılaması nedeniyledir. Birçok özelliğinin yanı sıra acıkmayı geciktirdiği için zayıflamaya çok yardımcı bir meyvedir. Kur'an'da geçen şifalı besinlerden bir diğeri baldır. Bal sanki içerisinde faydalı bir sürü besin değeri bulunduran bir hazine sandığı gibidir. Medikal amaçlar başta olmak üzere birçok kullanımı bulunmaktadır. Arı kovanından gelen bu mucizevi altın rengi sıvı mutfaklarımızın vazgeçilmezi yiyeceklerden biridir. Ilık su ile karıştırılıp içildiğinde yedi dakikada kana karışır. Bu da beynin çalışmasını hızlandırır. Kan yapımına destek olur. Antimikrobik bir ajandır. Belirli bakterilerin maya ve küfün büyümesine engel olur. Vücut direncini ve savunma mekanizmasını arttırır. Antioksidandır. Yaraların üzerine sürüldüğünde deriyi oluşturan epitelyum dokusunun gelişimini hızlandırır. Dokuda oksijenli su oluşturarak mikropların üremesini önler. Dolayısıyla böcek sokmaları deri kesiklerinde, egzama ve yanıklarda etkilidir. Çünkü iltihap önleyici etkisi vardır. Yeni kılcal damarların oluşumunu arttırır. Bal biraz tarçın ve su ile karıştırılıp ağrı olan yere sürülünce ağrının azaldığı görülür. Kuranda adı geçen bir diğer besin ise zeytin ve zeytinyağı. Zeytinyağı kalp damarlarını korur ve besler. Meme kanserinin oluşumunu engeller. Kötü kolesterolü düşürür ve damarların daralmasını önler. Antioksidandır. Damar sertleşmesini engelleyen polifenol içerir. Özellikle ilk sızma zeytinyağında vardır. Mide kanserine yakalanma oranını düşürür. Anne sütünü artırır. Adek vitamini içermektedir. Oleik asit içerir. Bu tekli doymamış yağ asididir. Bunun kanseri önlediği artık bilimsel çalışmalarla ispatlanmıştır. Bir diğer besinse sirke. Sindirimi ve metabolizmayı hızlandırır. Bu sayede zayıflamada oldukça yardımcıdır. Besinlerin mide asidi tarafından parçalanmasını hızlandırarak ince bağırsaklara geçişini hızlandırır. Dolayısıyla ince bağırsağı temizler. Ağza gargara yapılırsa mikropları öldürerek enfeksiyonların gelişmesini önler. Günde iki defa iki ay boyunca baştaki saçlı deriye sürülürse saç dökülmelerine karşı etkili olur. Zayıflama için günde üç defa yemeklerden sonra bir tatlı kaşığı içilmesi önerilir. Yeni videolar için takipte kalın. Sağlıcakla.